Sevgiyi göstermenin bin bir türlü yolu var. Ama en özeli hiç beklenmedik bir anda göstermek. Bu sevgililer gününde seven sevdiğine adım atar dedik ve teknoloji aşıklarına ilk adımı biz attık. Hatta bu adımları çoğalttık ve kapılarına kadar ulaştık. Onlar belki sepetlerine kadar ekledikleri bu ürünleri unuttu ama biz unutmadık. Kapıyı açan teknoloji aşıkları karşılarında bizi ve teknosa nokta com'da sepette unuttukları ürünleri görünce çok şaşırdılar. Biz de bu anları ölümsüzleştirdik ve Sevgililer Günü'ne özel bir film hazırladık. Hem gerçek kullanıcılara yaptığımız sürpriz ziyaretlerden görüntülerle hem de kampanyamızı anlattığımız filmimizle sosyal medyada beğenileri topladık. Sevgililer Günü iletişimimizle birlikte Şubat ayındaki TeknoClub üye sayısı bir önceki yılın aylık ortalamasına kıyasla yüzde kırk altı artarak otuz bin sekiz yüz elli bire ulaştı. Bu aynı zamanda bugüne dek bir ayda kazanılan en yüksek üye sayısı demekti. Şubat ayı öncesi bir nokta kırk beş T L olan üye kazanım maliyeti bir nokta otuz T L'ye düşürülerek yüzde onluk bir maliyet verimliliği sağlandı. Yüzlerde gülümseme yaratmanın, sevgiyi göstermenin en güzel yolu olduğunu bir kez daha anladık. Teknoloji aşıklarına unutulmayacak bir anı armağan ettik.